Evet, merhabalar arkadaşlar. 8. sınıf LGS Türkçe derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda paragraf ve görsel yorumlama konusunu işleyeceğiz. İlk olarak neyle başlıyorum? Paragrafın anlam yönüyle başlayacağım. Paragrafı birçok başlıkta ele alacağız. Bunların içerisinde kendi içinde ayıracağız. Bir metni tamamıyla anlamak için anlam yönünü, sözcüklerini, ana düşüncesini, temasını, başlığını baştan ayağa incelememiz gerekiyor. Öyleyse ben en önemli kavramlardan biri olan anahtar sözcükle, yani anahtar kelimelerimle başlayacağım. Anahtar sözcük benim metnimin gerçekten de kapısını açan, içeriye girmeme sebep olacak küçük ipuçlarımdır. Nedir peki bu anahtar sözcük dediğimiz kavram? Haydi gelin beraber bakalım. Cümleyi oluştururken ben istenen şeyi en iyi ve en kısa, yani en öz biçimde ifade ederek sözcüklerimi kullanmam gerekiyor. Bir paragrafın veya bir cümlenin sözcüğün, yani yansıtmak istediği anlam için en büyük ipucunu veren kavrama ben ne diyormuşum? Anahtar sözcük ya da anahtar kavram adını kullanacağım diyeceğim. Örneklere bir bakmak gerekirse, örnekte bana ne diyor? Bir metin vermiş. Bu metinden ne çıkarabiliriz anahtar kavramlar? Haydi bakalım. Birine yardım etmenin yapılışı kendi içinde saklıdır. İçinizden gelerek hiçbir karşılık beklemeden yardım ederseniz iç dünyanızda tarif edilmez bir huzur duyarsınız. İşte bu yardım etmenin büyük ödülüdür diyor. Şimdi bu parçada benim temel verdiğim düşünceler neler? Yardım etmek bunun bir ödül olduğu. Öyleyse anahtar kavramlarıma bakıyorum. Yardım olabilir diyeceğim, değil mi? Bakıyorum karşılık beklemeden yapıldığını söylüyor. Anahtar kavramlarımdan bir tanesi de bu olabilir diyeceğim. İç dünyamızda tarif edilmez bir huzur uyandıracağını ve bunun için de bize bir büyük ödül olacağını söylemiş. Bunlar benim metnimin, parçamın neyidir? Anahtar sözcükleridir diyeceğim. Geliyorum ikinci bir kavramıma. Ne olacak? En çok duyduğumuz isimlerden bir tanesi zaten bizim için nedir? Temadır arkadaşlar. Tema ve genellikle ana düşünce karıştırılıyor. Nasıl ayırt edeceğim? Temada eğer şiire hakim olan duygu, şiirde bahsedilen konuyu soruyorsa bana, ben buna ne diyeceğim? Tema diyeceğim. Şiire hakim olan duygudur arkadaşlar. Mesela şu şiiri bir okuyalım. Hakim olan duygu, bütün bir kapsama hakim olan duygu neymiş? Haydi beraber bakalım. İnsanlar canım insanlar. Işıklar, güneşler hep sizin için. Sizinle anlamlı gökler ve deniz, sizinle bölüşür sevinci kuşlar. Siz varsanız korkunç değil, karanlığı gecelerin demiş. Bak, İnsanlarla başlatmış ve siz diye devam etmiş. Onlar varsa bu dünya güzel, ışıklar, güneşler hep sizin için diyor. Sizin için anlamlı, siz olduğunuz için var ve bu yüzden sevinçli kuşlar diye insan sevgisinden bahsediyor. Öyleyse ben bu şiirin temasına insan sevgisi diyebilir miyim? Evet diyebilirim, İnsan sevgisi diyeceğiz. Tema da bizim için bu konuda yarayışlıdır diyorum. Geldim paragrafta konuya. Paragrafta konu yine en önemli konularımızdan biri. Ben bir paragrafı anlayabilmem için o duyguyu önce bir anlayacağım ve daha sonra geçen konuya bir bakacağım. Şiire hakim olan duygu şiirde bahsedilen temadır. Şimdi biz az önce bir şiir okuduk. Bu şiirin temasına ne dedim ben? İnsan sevgisi dedim. Anlatmak istediği, vermek istediği duygu ve düşünce. Paragrafta konuya baktığımızda ise bana ne diyor? Şiirdeki bu kez bize düz yazı, yani mansurda değil de mansurda, mensur şekilde aksedildiğinde ne oluyormuş? Tema oluyor. Düz yazılarımda ben tema arayacağım. Bilgi kutucuğumuzda ne diyor bir bakıyorum. Bir paragrafın konusu genellikle parçanın ilk cümlesinde, kimi zaman da ilk iki cümlesinde yer alır. Ben genellikle ilk cümlesinde görüyorum diyeceğim. Peki geldim öyleyse artık paragrafta başlık konuma. Paragrafta başlık dediğimde başlığı zaten hepimiz biliyoruz. Metinlerimi ben başlıklandırıyorum ve metnimin içeriğiyle uyumlu oluyordu değil mi? Anlam bakımından belli bir uyuma sahip olacaktı. Ben bunları şiirlere de yapıyordum. Yani nazımlara da yapıyordum. Aynı şekilde düz yazıya da, yani manzum yazılara da yapıyordum. Mensur yazılara da yapıyordum. Peki öyleyse hem manzuma hem mensura yapıyorum, başlık veriyorum. Paragrafta başlığın amacı nedir? İşlenen konunun özeti niteliğinde olduğunu biliyorum ben. Bunlara başlık diyeceğim. Ana düşünceyle doğrudan ilgilidir. Kısa, özlü ve ilginçtir. Genellikle merak uyandırılması beklenir metnin gidişatı bakımından. Peki geliyorum artık ana düşünceye. Ana düşünce dediğimizde metnin temel konusu olarak biz bunu düşünebiliriz. Amaç burada verilmek istenen mesajdır. Her yazı belli bir mesaj iletmek için yazılıyor. Bu ileti yazarın o yazıyı yazmasının amacını yapıyor. Şimdi yazar bu metni neden yazmış? Hangi mesajı bana vermek istiyor? Ben burada bunlara dikkat etmeliyim. Yani ben buna ne diyormuşum arkadaşlar? Mesaja asıl vurgulamak istediği ve konuya ilişkin olarak okuyucuya kavratmaya çalıştığı düşünce bizim için ana düşünce olacakmış diyeceğim. Bir püf noktamız var. Haydi gelin püf noktamıza bir bakalım ne diyor. Paragrafın ana düşüncesini bulmak için şu soruyu soracağım ben. Yazar bu yazıyı niçin yazmış? Bu yazısıyla okuyucuya hangi mesaj vermek istiyor gibi sorular sorarsam eğer ben o zaman ne yapacağım? Metnimin ana düşüncesini bulabilirim diyeceğim. Örnek vermek gerekirse haydi gelin şurada örneğimize bir bakalım.
Oyunun bir çocuğun hayatında olan en büyük katkısı onun toplumsallaşmasına yardımcı olmasıdır. Oyun çocuklara arkadaşlarıyla tartışmayı öğretmektir. Şimdi oyunun burada bana işlevlerinden bahsetmiyor mu? Ne gibi yararları olduğunda bir çocuğun hayatına en büyük katkısının toplumsallaşma olduğuna değiniyor. Devam ettiğimde bu tartışma çocukların oyunlarının konusunda birbirleriyle anlaşamadıkları için ortak bir etkinlik ortaya çıkmasını, anlayış farklılıklarının ortadan kalkmasını sağlar. Bunun dışında oyun çocuğun esnek bir insan olmasına yardım eder. Arkadaşlarıyla oynadığı sürece çocuğun öğreneceği şey arkadaşlarının da kendisi gibi düşünmek zorunda olmadığıdır diyor. Burada bana oyun çocuğunun, oyunun çocuklar üzerindeki etkisini anlatmıyor mu? Oyun çocuğun sosyalleşmesinde, toplumsallaşmasında, etkinliklere katılmasında ne gibi roller oynar? Buna değiniyor mu? Evet değiniyor. Öyleyse ben bu metnin ana düşüncesini oyun çocuğun sosyalleşmesinde son derece de etkilidir diyebilirim diyeceğiz. Peki haydi öyleyse devam ediyorum. Geldim artık yardımcı düşünceye. Yardımcı düşünce dediğimizde ana düşünceyi çeşitli yollarla destekleyen. Bak şimdi bizim bir ana düşüncemiz vardı. Ben bu ana düşünceyi nasıl buluyordum? Yazar bu yazıyı niçin yazmış? Bu yazısıyla okuyucuya hangi mesajı vermek istiyor sorusunu sorarak bulmuyor muydum? Evet buluyordum. Bu da benim anamın yardımcısı olacak. Yardımcı düşünce olacak. Bu sorular olumsuz soru kalıplarıyla oluşur. Ana düşüncenin inandırıcı hale gelmesi ve açıklanabilmesi bakımından yardımcı düşünceler önem taşır diyeceğiz. Ana düşünce ile yardımcı düşünce arasında anlamca bir yakınlık, bir ilgi vardır diyeceğiz. Örnek üzerinden anlatalım haydi. Örnekte bana ne diyor? Her insanın eğitimi, aile yaşantısı, aldığı kültür birbirinden farklıdır. Burada her insanın farklılıklarından bahsetmiyor mu? Hangi alanlarda eğitim, aile yaşantısı, kültür olarak farklılıklarından söz ediyor. Bunun dışında her insanın doğuştan getirdiği bir takım özellikler de birbirinden farklılık gösterir diyor. Bunların yansıması olarak insanların olaylara, hayata bakışı, verdikleri tepkiler de farklı olacaktır. Bunun böyle olması kaçınılmazdır. O halde bize düşen bu farklılıkları kabul etmek ve insanları farklılıklarına göre yargılamamaktır diyor. Şimdi bundan çıkarılabilecek yardımcı düşünceler neler olabilir? Haydi gelin hep beraber bakalım. Şu olabilir mi? Bir diyoruz. Her insan birbirinden farklıdır. Evet, bana ilk cümleden itibaren bunu söylemiyor mu? Her insanın gerek eğitim, aile yaşantısı, kültür alanlarında Bu gelişimlerde hepsinin birbirinden farklı olacağını. Öyleyse ben yardımcı düşünce olarak bunu çıkarabilirim. Farklılık hayatın vazgeçilmezidir. Evet, doğru. Bunun böyle olması kaçınılmazdır çünkü insanlar farklı olmak zorundadır. Bu da yardımcı düşüncem olabilir benim. İnsanları oldukları gibi kabul etmek gerekir. Evet, sonucuma bakın. O halde bize düşen bu farklılıkları kabul etmek ve insanları farklılıklarına göre yargılamamaktadır diyordu. Öyleyse bu da benim yardımcı düşüncem olabilir diyeceğim. Peki, şimdi öyleyse geliyorum artık paragrafta yapı bölümüme. Paragrafta yapı dediğimde en çok sorularda karşımıza çıkanlardan bir tanesi nedir? Paragraf tamamlamadır. Size bir paragrafın belli bir kısmını verir, gerisini sizin tamamlamanızı ister. Önemli bir konu. Çünkü cümlenin akışına, belki noktalama virgülüne getirdiği bağlaca göre ben değerlendirebilirim buraları diyeceğim. Paragrafın giriş, gelişme ve sonuç bölümüyle ilgilidir diyeceğim. Ben metnimi yani paragrafımı 3 bölüme ayırıyordum hatırlarsanız. Bu 3 bölüm neler oluyordu? Giriş, gelişme ve sonuç bölümleri oluyordu. Bu tür soru türlerinde unutulmaması gereken paragrafı tamamlayacak söz, yargı ya da cümlenin metnin içeriğine, ana düşüncesine ve yardımcı düşüncelerin herhangi birine anlamca ters düşmemesi gerekiyor. Ters düşerse bu kez paragraftan çıkarılacak unsur olarak değerlendiririz onu. Tamamlamaya denk düşüremeyiz çünkü zaten anlam akışı bozulmaktadır. Örnek vermek gerekirse ünlü yazar şöyle diyor. Özgür insan kitapların ürünüdür. İnsanlar kitapları nasıl yaratıyorsa kitaplar da insanları öyle ortaya çıkarıyor. Bundan da dolayı özgürlükten korkanlar kitaplardan da korkarlar. Beğenmedikleri, kişisel nedenlerle hoşlanmadıkları düşünceleri ortadan kaldırmaya çalışırlar ve 3 nokta demiş. Sınavda size bunun devamını sorabilir. Buna ilişkin cümlenin bağlamını sorabilir. O yüzden önemli. Ben şimdi bu 3 bölüme, yapıdaki 3 bölüme dikkat etmem gerekiyormuş. Neler onlar? Giriş bölümü, gelişme bölümü ve sonuç bölümü. Haydi nelermiş? Biraz daha detaylıca buraları bir göze alalım. Geliyorum giriş bölümüme. Giriş adından da anlaşılacağı üzere parçanın ilk bölümüdür. Benim metnimi oluşturduğum ilk bölüm. Peki ben ilk kez bir yazıyı kaleme alıyorsam okuyucu benim ne yazmak istediğimi merak etmez mi? Ne hakkında bir yazı okuyacak bunu merak etmez mi? Evet, eder. Öyleyse benim yaptığım ilk bölüm neler olacak genellikle? Biraz daha merak uyandıracak. Biraz daha kendini tanıtacak. Biraz daha sade olacak. Girişin yapıldığı bölüm diyeceğim çünkü ben buna. İlk sözler bu bölümde söylenecek. En kısa olan bölümümdür.
Özelliklerine genel olarak bakmak gerekirse bağlaçlarla başlanmaz asla. De, da, ki gibi bağlaçlarım var benim biliyorsunuz. Ben bunlarla başlayamam. Ya da mesela oysa ki ile başlayamam. Neden? Çünkü zaten yeni bir yazıya başlangıç yapıyorum. Daha öncesinde bir şey söylememişim. O yüzden tüm bir cümleye, bütün bir noktalama işaretlerine uyarak, söz dizimine uyarak başlamam gerekiyor. Bir önceki yargının yerini tutan zamirlerle başlanmaz diyeceğiz. Çünkü dediğim gibi ilk kez giriş yapıyoruz. Tamamlanacak niteliktedir. Devamı gelebilir yani. Bir devam beklersiniz. Çünkü bu bizim için bir giriştir. Kendisinden sonra gelen cümlelerle bağlanabilir diyeceğiz. Giriş bölümü bu yüzden bizim için değerlidir diyoruz. Peki girişten sonra geliyorum, benim ikinci bölümüm ne olacak? Gelişme bölümü. Artık burada ben bütün detayların anlatıldığını göreceğim. Gelişme bölümünde konuyla ilgili örneklemelere yer verilir diyeceğim. Örneklendirmeler, detaylar yapacağım. Konuyu anlatıp pekiştirmek için tanıklar göstereceğim. Bu yüzden gelişme bölümü çok daha kapsamlı ve uzundur. Peki özelliklerine bakmak gerekirse yardımcı düşüncelere yer verilebilir diyeceğim ana düşüncenin yanında. Ana düşünce bütün detayıyla incelenir. Bağlayıcı sözlere ancak, ama, fakat, ne var ki, oysa, yalnız, çünkü gibi bağlaçlar ve önceki cümlenin yerini tutacak zamirlere yer verilebilir. Çünkü kendinden önce zaten bir şeyler anlatmıştır ve bunu detaylandırıyor, pekiştiriyordur diyeceğiz gelişme bölümümüz için. Geliyorum sonuç bölümüme. Sonuç bölümümde nelerden bahsedeceğim? Sonucum artık benim adından da anlaşılacağı üzere son bölümümdür. Kapanışı yapacağım artık ben burada. Konuyla ilgili son sözlerin söylendiği ve konunun artık ne olduğu toparlandığı bölümdür. Sonuç bölümü bağlaçlarla da bitirilebilir diyeceğiz. Evet, paragrafta yapıyı ve paragraf tamamlamayı bu şekilde hallettik. Peki geliyorum artık düşüncenin akışını bozan cümlelere. Şimdi size uzun uzun sorularda, sınavlarda ne yapıyorlar? Uzun uzun sorular veriyorlar. Bu sorularda size ne diyor genellikle? Aşağıdakilerden hangisi metnin akışını bozmuştur? Ne yapacaksınız siz? Bütünlüğüne bakacaksınız değil mi? İşte şu an bu konuda burada nelere dikkat etmeniz gerektiğinin ipuçlarını vereceğiz. Haydi gelin bir bakalım. Düşüncenin akışını bozan cümle nedir? Eğer ben paragrafımda düşünce birliğine ya da anlam akışına, anlatım akışına uygun olmayan cümleler kullanıyorsam ben buna düşüncenin akışını bozan cümleler diyeceğim.
Peki nasıl bulacağım? Öncelikle konuyu saptamam gerekiyor. Konu dışında kalan cümle bulunması gerekiyor. Bir konu bütünlüğümün olması gerekiyor ki benim dışarıda kalanı daha net bir şekilde görebileyim diyeceğim konu bütünlüğü. Bu yüzden benim için önemli. Ana düşünce bulunur diyeceğim daha sonra. Ona ters düşen yargı bulunur ve çıkarılır. Çünkü ters düşen herhangi bir yargıya yer verilmemesi gerekiyor. Çünkü neden? Bağlantılı konu bütünlüğü aranıyor dedik. Örnek vermek gerekirse bak şimdi hatıralar üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazılır. Şimdi hatıralar hakkında bana bir bilgi verdi birinci yere kadar. Günlüklerse yaşanırken oluşturulur diyor. Birinci de bu şekilde bilgi veriyor. Peki devam ediyorum öyleyse. Kimi günlükler içe dönük bir nitelik taşır diyeceğim. Hatıralarla günlükler arasındaki en önemli fark budur. Bu bakımdan günlükler hatıralara göre daha inandırıcıdır diyeceğiz. Şimdi bu okuduğumuz metni siz sınavda bir soru gibi düşünün. Peki sınavdaki bir soruyu cevaplarken ne yapmam gerekiyor? Ne demiş bana bak şimdi. Bu parçadaki 1, 3 ve 4. cümlelerde hatıralar ile günlükler arasındaki fark anlatılmaktadır. Evet, birinciyi hatırlayın ne diyordu? Günlüklerse yaşanırken oluşturur. Hatırayla günlük arasındaki bana farkı anlatıyordu. 3'e bakıyorum. 3'te ne diyor? Hatıralarla günlükler arasındaki en önemli fark budur. Bak farktan yine bahsetmiş. 4'e bakıyorum. Bu bakımından günlükler hatıralara göre daha inandırıcıdırlar diyor. Peki bakıyorum artık ikinci cümleyle ilgili bana bir şey söylemiş. Diyor ki ikinci cümlede ise günlüklerin içeriğinden söz edilir diyor. İkinci cümle şurasıydı. Kimi günlükler içe dönük bir nitelik taşır diyor. Evet. Ne yapıyor? Günlüklerin biraz daha içeriğine giriyor. İçerikten bahsediyor. Ama bizim konumuz ne? Günlük ve hatıra karşılaştırması. Konunun bütünü bu aslında parçanın. O yüzden ben ikinci cümleye cümlenin akışını bozar diyeceğim. Peki geldim paragrafı ikiye bölmeye. Yine bize sorularda bu paragraf ikiye bölünmek istense hangisi birinci olur, hangisi ikinci olur gibi sorular soruluyor. Bakayım öyleyse. Bir düşünce bütünlüğüdür ve her düşünce bir paragrafta yer alır. Yani ben bir paragraf için genellikle bir düşüncenin çok daha yoğun olduğunu söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. Paragrafta bir düşünceden yeni bir düşünceye geçirilebilir. Ama ne yapmam gerekiyor? O düşünceyi bağlamam gerekiyor. Paragrafı ikiye bölen bölüm düşüncenin yeni bir bölüme geçtiği yerdir diyeceğim. Artık yeni bir bölüme geçiyorsam yeni bir paragrafa giriş yapmam gerekiyor.
Geliyorum paragraf oluşturmaya. Benim paragraf oluşturmam için nelere dikkat etmem gerekiyor? Bu soru tipinin temelini ne oluşturur yine paragrafın ana unsurlarından olan giriş, gelişme ve sonuç bölümleri oluşturur. Giriş, gelişme, sonucu zaten detaylıca inceledik. Bunlara az çok hakimsiniz artık. Buna ait kurallarla oluşturulacak bu konuyla ilgili gelebilecek olan soruları çözebilmek için paragraf yapısı konusuna önem verilmelidir diyor. Paragraf yapısı konusuna da az önce bahsettik hatırlarsanız. Giriş, gelişme, sonuçlardan bahsettik. Konu ve temadan, ana düşünceden bahsettik. Bunlara dikkat edersek demek ki ne olabiliyormuş? Ben paragrafı ikiye de bölebilirim, oluşturabilirim. Artık paragrafla ilgili her şeyi yapabilirim diyeceğim. Evet, bu videomuzu burada sonlandıralım. Paragrafta anlatım biçimlerinde ikinci videomuzda devam edeceğiz. Hoşça kalın, izlemeyle kalın.